Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden yirmi beş Temmuz Pazar. Arap aylardan on beş Zilhicce bin dört yüz kırk iki. Bugün tarihte Tarık bin Ziyad'ın İspanya'yı fethi yedi yüz on bir. Kim Allah'ın kitabından yalnızca bir harf okursa bunun karşılığında bir sevap alır. Sevaplar da yapılan amelin on misli olarak kaydedilir. Bir ayet. Bunlar güzel işlerin peşinde olanlara hidayet ve rahmet kaynağı olan hikmetli kitabın ayetleridir. Çift kuşaklı hanım sahabi Esma bint Ebi Bekir radıyallahu anha. Hazreti Ebu Bekir'in kızı, Hazreti Ayşe'nin de kardeşi olan Esma beş yüz doksan beşte Mekke'de doğmuş. Babası vesilesiyle ilk Müslümanlar arasında yerini almış. Esma aynı zamanda muhacirlerin Medine'de doğan ilk çocuğu olan Abdullah bin Zübeyir'in de annesidir. Esma, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Medine'ye hicret sırasında onlar için taşıdığı azık torbası ve su tulumunun ağzını bağlarken belindeki kuşağı nitak ikiye bölüp kullanmıştır. Bundan son derece memnun olan Hazreti Peygamber, Allah bu kuşağının karşılığında cennette sana iki kuşak versin diye dua etmiş. Bunun üzerine Esma Zatun Nitakayn iki kuşaktı lakabını almıştır. Esma çok cömertti. Nitekim oğlu Abdullah annesinin eline geçeni ertesi güne bırakmadan hemen verdiğini söylemektedir. Esma bint Ebi Bekir, Hazreti Peygamber'in bir kısım hadislerinin gelecek nesillere ulaştırılmasında da önemli rol oynamıştır. Hicri yetmiş üç yılında Mekke'de vefat eden Esma, kadın muhacirler içinde en son vefat eden sahabidir. Vesselam.